Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erdi Özüağ. Donanım Haber nokta com olarak Las Vegas'tayız ve C E S iki bin on sekiz fuarını sizler için gezmeye devam ediyoruz. Şu an elimde dünyanın en ince dizüstü bilgisayarı var. Acer Swift yedi. Aslında bu bilgisayar geçtiğimiz sene tanıtılmıştı ama C E S iki bin on sekiz kapsamında geliştirilen yeni versiyonu, daha ince, daha taşınabilir versiyonu tanıtıldı. O da şu an elimde duruyor zaten. Önce taşınabilir kısmından bahsedelim. Daha sonra detaylarına gireceğim zaten arkadaşlar. Bu bilgisayar bir nokta on beş kilogram ağırlığında ve sekiz nokta doksan sekiz milimetre kalınlığında. Küsuratı bir tarafa bırakalım. Yani dokuz milimetre kalınlığında bir dizüstü bilgisayar, tam fonksiyonlu bir bilgisayar duruyor elimizde. Yani kalınlık anlamında bir kıyaslama yapmak gerekirse günümüzdeki bazı telefonlardan biraz daha ince olduğunu söyleyebilirim. Metal gövdeye sahip olan bir bilgisayardan bahsediyoruz. Daha önceki jenerasyonla kıyaslandığı zaman incelmesi ve hafiflemesine bağlı olarak kasada bir takım değişiklikler yaptıklarını söyleyebilirim. Ee, öncelikle ekran tarafındaki değişiklikten bahs-, bahsedeyim biraz isterseniz. Üst kısım ve kenarlarda çerçeve inceltilirken asıl kalın, asıl kalın çerçevenin alt kısma doğru ilerlediğini görmekteyiz. Bu bilgisayar dünyasındaki yeni akımlardan bir tanesi. Başka firmaların bazı ürünlerinde de, yeni nesil dizüstü bilgisayarlarında da çerçevelerin alt, üst ve yan taraflardan tıraşlanarak tıraşlanmış olan kısmın alta doğru taşındığını gözlemliyoruz ki Acer Swift yedinin yeni versiyonunda da tasarım anlamında bu yoldan ilerlendiğini söyleyebilirim. Yine alt kısma taşınmış kamera ki genel üst kısımda olur. Dell'in X P S on üç modeliyle beraber bizim Windows ekosisteminde görmeye başladığımız bir özellikti. Swift yedide de artık kamera alt kısma taşınmış durumda. Bence kullanım deneyimi anlamında çok ergonomik bir yerde olduğunu söyleyemeyeceğim ama Acer tarafı doğru bir şey yaptıklarını, farklı kullanım senaryolarında buradaki kameranın kullanım kolaylığı sağladığını söylüyor. Ben bu konuda aynı fikirde değilim ama böyle bir görüşleri var. Kameramız Windows Hello, yani Microsoft'un Windows tarafındaki güvenlik teknolojilerini desteklemiyor. Yani bir kızılötesi sensörle e, harmanlanmış değil ama biyometrik güvenlik anlamında bu bilgisayara bir parmak izi okuyucusu eklenmiş. Dolayısıyla isterseniz bilgisayarın daha güvenli olmasını arzu ediyorsanız eğer parmak izi okuyucuyla yine bir parmak izi tanımlaması yaparak bilgisayarı daha güvenli bir şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi platform olarak bakıldığı zaman Kaby Lake serisi Intel'in yedinci nesil işlemci mimarisini baz alan bir dizüstü bilgisayardan bahsediyoruz ama burada terimlere aldanmamak gerekiyor çünkü Intel'in isimlendirme konusundaki bazı tercihleri kafa karışıklığı yaratabilecek ve kullanıcıları yanlış yönlendirmeye müsait tercihler. Nedir bunlar? Intel'in Ultrabook'lar için geliştirmiş olduğu Atom tasarımından biraz daha güçlü olan ama geleneksel dizüstü bilgisayarlarda kullanılan mobil işlemcilerden çok daha zayıf olan Core M, Core M platformu üzerinde şekillenen bir işlemciye sahip olduğunu görmekteyiz. Hatta tam modelini vermek, vermem gerekirse arkadaşlar, Acer'ın bu bilgisayarda tercih ettiği işlemci Core i yedi yedi Y yetmiş beş, yani bir nokta üç gigahertz hızında çalışan dört buçuk wattlık bir Kaby Lake işlemci. Günlük işlemlerin pek çoğunda yeterli gelir diye düşünüyorum ama fazlasını beklememek gerekiyor. Gerek sahip olduğu entegre grafik birimi gerekse de, e, çekirdeğin Mimari taraftaki bir takım karakteristik tasarım özellikleri çerçevesinde internette gezersiniz, mailleri cevaplarsınız, bir takım videoları iz-, izlersiniz ki video hızlandırma var sonucunda işlemcinin sahip olduğu grafik biriminde ama oyun oynamaktan tutun da video işlemeye kadar daha fazla kas gücü gerektiren konuların pek çoğunda bu bilgisayar sizin için asıl bilgisayar olmamalı diye düşünüyorum. Çünkü sahip olan işlemci tasarımı bu konuda dizayn edilen bir işlemci, e, mimarisine sahip değil dostlar. Şimdi depolama tarafına bakıldığı zaman benim elimdeki test örneğinde beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D olmasına rağmen arkadaşlar bu model büyük oranda piyasaya iki yüz elli altı gigabaytlık S S D ile çıkacak. Tabii ki bölgelere göre, fiyatlandırmaya göre, kullanıcı tepkilerine göre farklı opsiyonlar sunulabilir ama ilk etapta iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D ile çıkacağını söylemem gerekiyor. Swift yedide benim donanım tercihi olarak ilginç bulduğum konulardan bir tanesi de şu. İnce bir bilgisayar, taşınabilir bir bilgisayar. Dünyanın en ince bilgisayarından bahsediyoruz burada. Telefondan daha ince olduğunu söyledim. Sonucunda mobilitenin ön plana çıktığı, verimliliğin kritik öneme sahip olduğu bir bilgisayardan bahsediyoruz. Ebe Acer. Yani şimdi böyle bir durum var. Gitmişsin bu bilgisayarla beraber sekiz gigabayt low power D D R üç bellek kullanmışsın. Sonucunda bugün evet low power kısmı kritik öneme sahip. Yani geleneksel mobil D D R üç belleklerden farklı olarak enerji tüketimi daha düşük bellek, e, formuyla ilerlendiğini görmekteyiz ama sonucunda D D R dört belleklerde, yani D D R üçe göre core, çekirdek çalışma gerilimi daha düşük olan, voltajı daha düşük olan bir bellek teknolojisinin low power versiyonu varken, yani low power D D R dört varken niye böyle bir tercihte bulunuyorsun ki? Bunu anlamak gerçekten zor. Metal bir gövdeye sahip olduğunu söylemiştim zaten. Tasarım çerçevesinde ilginç bir detay var. Bakın şurada bir hat var. Bu ilginç. Neden ilginç? Çünkü dedim ya size metal bir gövdeye sahip. Şimdi elektronik ürünlerde, tüketici elektronik ürünlerinde metal gövde, şaseyi metal yaptıktan sonra eğer kablosuz iletişim konusunda yüksek verimlilik ve randıman istiyorsanız zaman zaman sinyalizasyon tarafında metalin doğasına gelen bir takım engellemelere, limitlemelere denk düşebiliyorsunuz. İşte bunu aşabilmek adına burada özel bir anten şeridi kullanmayı uygun görmüş Acer. Aynı pek çok metal telefonda bizim telefonun alt ve üst kısımlarında özel bir anten hattı, anten şeridi gördüğümüz gibi. Bu şerit yardımıyla hem Wi-Fi ve Bluetooth tarafındaki yeteneklerin, bağlantı özelliklerinin ya da verimliliğin arttırılması hedefleniyor. Hem de aynı zamanda bu telefon dört G desteğine sahip arkadaşlar. İçerisinde konfigürasyona bağlı olarak embed sim, yani gömülü simle alabildiğiniz gibi kendinize dışarıdan sim kart takabilecek misiniz konfigürasyonuna göre, ki içinde Intel modem var dört G bağlantısı için. İşte o tarafta sinyalizasyonu güçlendirebilmek adına böyle bir tercihte bulunduklarını görmekteyiz. Buna ek olarak benim tuhafıma giden noktalardan birisi de şu oldu arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Yine bir eleştiri geliyor. Touchpad. Şimdi touchpad yüzey alanı olarak gerçekten fena değil. Geniş bir alan tutulmuş ve zaten Windows tabanlı pek çok dizüstü bilgisayarın aslında kronik sorunu da touchpad'lerin Windows tarafındaki şey Lenovo gibi ya da bir MacBook ekosistemindeki gibi verimli kullanıma müsaade etmemesi. Bunda yüzey alanı geniş olduğu için ilk gördüğüm zaman heyecanlandım. Ben tamam dedim arkadaş, Ultrabook tarafını ilk defa birisi böylesine geniş bir yüzey alanı touchpad'lerde uygulamayı akıl edebilmiş. Ama niye akıl edememişler biliyor musunuz? Tıklayabileceğimiz butonlar yok arkadaşlar. Tıklanabilir bir touchpad değil. Yani iki kere akıllı telefon ve tablet kullanıyor gibi tıklamanız gerekiyor ki bu Bilgisayar dünyasının alışık olduğu bir uygulama yöntemi değil. Açıkçası burada bunların sample olduğu, piyasaya çıkacak versiyonlarda bir takım değişiklikler olabileceği söyleniyor ama şu an elimdeki versiyonda, elimdeki cihazda böyle bir durum söz konusu. Umarım bunu değiştirirler. Çünkü bu gerçekten önemli. Şu anki yani piyasada satılmakta olan mevcut Swift yedilere göre e, farklardan bir tanesi de klavyenin arka aydınlatmaya sahip olması. Bu gerçekten önemli konulardan bir tanesi. Sonuçta uçak yolculuklarına, gece çalışmalarında, karanlık ortamlarda klavyenin aydınlatmaya sahip olması kullanım kolaylığı sağlayan avantajlardan bir tanesi. İncelmesine rağmen kasa aynı zamanda şöyle bir durum var. Ekranımız dokunmatik hassasiyete sahip bir ekran. Dolayısıyla bu ne anlama geliyor? Acer burada bu bilgisayarı inceltebilmek adına geçtiğimiz jenerasyona göre ekstra efor sarf etmiş. Nereden anlıyoruz bunu? Klavyeye arka aydınlatma koymak için alt tarafa bir L E D şeridi dizmeniz gerekiyor. Ekranı dokunmatik yapmak için panel arasında bir yine dokunmatik kontrol katmanı eklemeniz gerekiyor. Bunlar kalınlığı etki eden unsurlar. Bunları ekleyip üzerine şasiyi inceltmeyi başardıkları için en azından Acer'ın tasarım ekibini tercih ediyor. Bakın, konfigürasyonu belirleyen ekibi değil. Tasarım tarafındaki tercihte bulunan ekibi tebrik etmek gerekiyor. Konfigürasyon tarafında az önce bahsettiğim sıkıntılara sahip olduğunu bir kez daha ifade etmem gerekiyor. Sol tarafta iki tane tip C konektörümüz var. Aynı zamanda kulaklık konektörümüz de o tarafta yer alıyor. Sağ tarafta da güç butonumuz var. Ee, şimdi tabii böylesine ince bir bilgisayar söz konusu olduğunda batarya performansı büyük önem taşıyor. Burada Acer'ın verdiği rakam on saat. on saate kadar pil ömrü sunacak diyor. Tabii Core M platformuna sahip olduğu için bunu gerçekleştirmesi muhtemel gibi görünüyor ama emin değilim. Genelde ismi lazım değil, Acer, H P'den fark etmez. Üreticilerin verdiği pil ömrü rakamlarına aldanmamak gerekiyor. Ee, gerçek dünya koşullarında aynı otomobil üreticilerinin dikiz aynası kapalı, içinde ortalama yetmiş kiloluk bir insanın olduğu arabayla yakıt tüketim testi yapması gibi bir şey bu arkadaşlar ama e, resmi rakamlara bakacak olursak eğer sonucunda on saate kadar pil ömrü verebilen bir bilgisayarmış Acer'ın yeni nesil Swift yedi modeli. E şimdi tabii taşınabilirlik konusu önemli. Günümüzde insanlar artık daha fazla seyahat ettiği için, daha fazla hareket ihtiyacına sahip olduğu için bu noktada mobilitenin yüksek olduğu dizüstü bilgisayarlar önem arz ediyor arkadaşlar. Swift yediyi de bu açıdan takdir etmek gerekiyor. Yani şunu da söyleyeyim, atlamak istemediğim noktalardan bir tanesi bu. İki tane tip C konektörüne sahip olduğunu söylemiştim. Bunlar U S B üç nokta bir standartına sahip ama U S B üç nokta bir Gen bir, yani jenerasyon bir. Bu ne anlama geliyor? Aslında U S B üç nokta bir diyoruz ama U S B üç sıfır hızları bu. Oradaki kavram karmaşasını da takılmamanız adına tekrar hatırlatmak isterim arkadaşlar. U S B üç nokta bir, U S B üç nokta bir Gen bir, U S B üç sıfır demek. U S B üç nokta bir Gen iki ise aslında o çarpı iki hızlara ulaşabileceğimiz gerçek U S B üç nokta bir deneyimini sunan standart anlamına geliyor. Son olarak ses deneyiminden bahsedeyim. Üzerinde stereo ses sistemi var. Burada tabii fuar ortamında kalabalık bir mekandayız. Ses deneyimini test etmek için farklı koşullarda denemek gerekiyor. O yüzden bu konuyla ilgili bir fikir beyan edemeyeceğim ama stereo ses sistemine sahip olduğunu da en azından söylemiş olalım. Ekran kısmından da biraz bahsedeyim isterseniz. on dört inç boyutunda ve Full H D çözünürlüğünde I P S panel kullanan dokunmatik bir ekranımız var. Buradaki ilk izlenim çerçevesinde zaten ekranın I P S panelin karakteristik avantajlarını koruduğunu görmekteyiz. Yani Görüş açıları anlamında kullanıcısını mutlu edebilecek bir ekran. Parlaklık seviyesi olarak da ilk izlenim seviyesine yeterli buldum ama burada hava yavaş yavaş kararmaya başladığı için farklı koşullarda denemek gerekiyor. Fakat renk üretim kabiliyeti ve renklerin keskinliği anlamında ekran ilk izlenim seviyesinde oldukça vaatkar görünüyor. Bunu söyleyebilirim. İşletim sistemini zaten ifade etmeye gerek yok. Windows'ta çalışan, Windows on işletim sistemine çalışan bir dizüstü bilgisayar olduğunu e, merak edenler için ifade etmiş olayım. Evet arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Bu videomuzda Acer tarafından geçtiğimiz sene dünyanın en ince dizüstü bilgisayarı olarak tanıtılan Swift yedinin daha ince, dünyanın yine en ince dizüstü bilgisayarı olan iki bin on sekiz versiyonunu buradaki gözlemlerim çerçevesinde anlatmaya çalıştım. Ben Erdi Özüağ, bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.